Ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Yine kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç. Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum. Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Yine de iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum.
Hello.
Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen. Saçmalama, buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle saldırı mı? Pastamı koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak? Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. Pasta için her şeyi yapmaya hazırım. Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mina? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki, çok güzel. Kirli. Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber. Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak.
Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Ya neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam. Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan Kate, sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o. Onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye. Sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağım sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım, ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın.
Bak bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice, sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, %100 haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Kate, ama sen her tarafına bulaştırdın. Feribyan nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun. Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim. Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel. Kızlar, bu turda bizi neyi beklediğini çok merak ediyorum. Bence bunu çok seveceksiniz. Bir sürü canlı hamam böceği alacaksınız. Bakın ne kadar tatlılar. Aa, iğrenç. Üzgünüm ama yine de çizmeniz gerekecek. Ve bunu yapmak için küçük el şeklinde bir şeyle kullanacaksınız. Onların yardımıyla çizmek çok rahat olacak. Alışılmadık ama hoşunuza gidecek. Zamanınız çoktan başladı. Tabii ki hamam böceği almak istemiyorum ama çizim beceriklerimi göstermeye hala ihtiyacım var. Sanırım çok güzel yapacağım. Umarım, çünkü aksi takdirde kopya çekmeye kimsem olmayacak. Lanet olsun, kalemim kırıldı. Şimdi neyle çizeceğim? Tabii ya, kalem tıraşım var. Umarım bana yardım eder.
Ne kadar güzel. Şimdi yine çizebilirim. Kalem tıraşı ne oluyor? Aa, hayır. İşte şimdi kalem çöpü içindeyim. Ama kalem kesinleştirebildim. Şimdi geriye kalan tek şey hemen çizmeye başlamak için her şeyi kağıttan temizlemelik. Hazır. Kendine ne izin veriyorsun? Artık kalem çöpü içindeyim. Endişelenme, onlardan kurtulmana yardım edeceğim. Teşekkürler, çok naziksin. Tabii bundan sonra sana küsmeyeceğim. Bu da ne böyle? Kağıt nereden geliyor? Julie, onu fırlatmayı keser misin? Ne var ya? Ne yüzsüzlük? Julie, resim yapmamı engellediğini nasıl anlamıyorsun? Sürekli dikkatimi dağıtamam. Tamam, tüm çöpleri temizleyeceğim. Vay canına, ne kadar güzel bir çizimim var. Sanırım onu da alacağım. Hey, çizmi nerede? Yakında challenge sona erecek. Kesinlikle haklısın. Meydan okuma bitti. Ne çizdiğinizi gösterme zamanı. Bize daha iyisini yapabilirdin dislike. Mila, senin işin nerede? Böyle yürümez. Kesinlikle kazanamayacaksın. Julie, ama sen beni memnun ettin. Çizmini çok beğendim.
Hey!
Çünkü o benim.
No.
Durun kızlar, kavga etmeyi bırakın. Aranızda ne oldu? Gerçi sorunlarınızı anlamak istemiyorum. Kendim de onlara yeterince var. Mila, hamam böceğini alıyorsun. İyi çalışmalıydın. Aa, korkunç, çalıştım. Vay canına, daha önce hiç bu kadar çok hamam böceği görmemiştim. Peki altta ne var? Çok parlak bir şey. Vay canına, bu bir yüzük. Gerçek bir elmasla. Vay canına, ne kadar şanslıyım. Evet, gerçek güzellik. Kızlar, bu sefer daha da sıradışı bir ödül sizi bekliyor. Deniz ürünlerini seviyor musunuz? Çünkü içinizden birine bu yapış yapış ama çok tatlı ahtapot alacaksınız. Dalga mı geçiyorsunuz? Ay! Ve camın üzerinde böyle boyalarla çizeceksiniz. Umarım başarabilirsiniz. Dakikanız başladı.
Come on! Okay.
Çocukken sık sık bu boyalarla resim yaptım. Bu yüzden kazanmak zorundayım. Of, sadece bir leke gibi görünüyor. Onu silmeliyim. Of, nasıl böyle bir işi mahvedebilirsin ki? İşte şimdi gerçekten havalı bir şey çizeceğim. Belki de ödülümüz çok korkunç bir ahtapottur ama onu bile sevimli ve çok güzel çizebilirsiniz. Ben de çok iyi.
Awesome! All right.
Mila ile tamamen aynı fikirdeyim. Ayrıca çizilen ahtapot ne kadar iyi olursa gerçeği almak şansı o kadar az olur. Mavi boyam bitti.
Oh no!
Umarım Mila için onu ödünç almanın sakıncası olmaz.
Hey, anlamıyorum. Ya benden izin almak? Bakalım bu boya şişesi sonsuza dek senin olunca nasıl sevineceksin? Aha, bu ne şaka ama. Hayır, bu ne? Onu nasıl koparacağım? What? Tamam, önce bitirmemiz gerekiyor. Bir de sen mi çizdin? Çok ürkütücü bir şey. Ne korkunç. Bunu söylemek en azından çok kaba. Sana ders vermem gerekecek. Kırık cama kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyeceksin. Hayır, şimdi ne yapacağım? Ahtapot istemiyorum. Gerçi şaka yapmak için kullandığım tutkal bana yardımcı olabilir. Harika bir fikir. Kızlar, zaman tükeniyor. Çizimleri gösterme zamanı.
Hey, come on!
Julie, sen çok zekisin. Bu inanılmaz olmuş. Vita, ama tuvalinde tarif edilmez bir kabus var. Maalesef bu işe yaramıyor.
Gross!
Mina, senden de daha fazlasını bekliyordum. Tuvalını nerede kırmaya başardın? Üzüldüm. Ahtapot'u Challenge'ın kurallarını çiğneyen iki katılımcıya daha verilmesi adil olur diye düşünüyorum. Vita ve Mila, ahtapot sizin. Aynen, hadi yiyin onu. Ben de buna bakıp güleceğim. Kabul edin. Yine de ahtapotu yemeniz gerekecek. Deniyorum. Evet, bu iğrenç. Bu kadar kötü olduğunu hiç düşünmemiştim. Şimdi onu denemekten daha da çok korktum. Gerçekten iğrenç. Julie, sen neden gülüyorsun? Bana gülmelerine izin vermeyeceğim. Vita, Julie en son kimin güleceğini göstermeyi teklif ediyorum. Bence de Julie, yakala şunu. Hey, ne yaptınız siz? Ne iğrenç bir şey. Şimdi saçımın yerine dokunacaklarım var. Şimdi nasıl yaşayacağım? Çok acımasızsınız. Peki bu mücadelenin üçüncü turu ne olacak? Bu sefer ödülünüz aşırı tatlı. Biriniz bu kadar sevimli bir köpeğe sahip olacak. Ve yine çok sıra dışı bir şey çizmeniz gerekecek. Bu sevimli köpek gibi olmak için kendinize makyaj yapın. Bunun için yine tam olarak bir dakikanız var. Hadi bakalım. Kaybetmeyeceğim. Köpekle gerçekten arkadaş olmak istiyorum. Ben de istiyorum. Bu yüzden acele etmeliyim. Evet, hepimiz böyle tatlı bir arkadaş istiyoruz. Eskiden köpekleri çizerdim. Bu yetenek benim işime yarayacağını hiç düşünmemiştim. Vay canına, kızlar çok iyi makyaj yapıyor. Bunu düzeltmem gerekiyor. Hey, ne yaptınız? Her şeyi mahvettiniz. Üzgünüm ama benim hatam değildi. Biliyor musun ne var? Al bakalım. Resim yapmam nasıl engelleyeceğini bileceksin. Öyle mi? O zaman sen de al. Bırak her şey yıkansın.
Neden beni bu kadar sevmiyorsun? Ne kadar korkunçsunuz. Artık köpeklere benzemiyorsunuz. Hayaletlere benziyorsunuz. Sadece bana dokunmayın. Zaman doldu. Bu köpeğin sahibi kim olacağına karar vermenin zamanı geldi. Vita, bu korkunç. Bebeğim, böyle şeylere bakmamalısın. Mira, sen de iyi değilsin. Makyajın kesinlikle o kadar da korkunç değil ama yine de tatlı bir köpeğe benzemiyorsun. Julie, sen harikasın. Yine bir arkadaş edinen sensin. Yaşasın. Bakın ne kadar yakışıklı ve tatlış. Neye bakıyorsunuz? Bir şekilde rakiplere savaşmam gerekiyordu. Bu ne kokuyor böyle? Hayır, tatlı köpek çok tatlı olmayan bir şey bıraktı. Ay, ne iğrenç bir şey. Köpeği biz aldık. Sen ise onun atıklarını aldın. Adalet yerini buldu. Kızlar, bu turda sizi bekleyen lüks bir ödül var. Kolyenin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Ve içinden birinize verilecek. Ve içinde parıltılı renkli yapıştırıcı şeyle çizeceksiniz.
Oh,
Bence harika olacak. Zaman başladı. Hadi. Bu kolyenin sahibi olacağımı kesinlikle biliyorum.
Okay.
Diğer kızlar sadece ona uygun değiller. Bu aptal yapıştırıcıyı nasıl çıkaracağım? Hayır, her şey mahvoldu. Şimdi onu nasıl alacağım buradan? Belki bunu başkasıyla boyayabiliriz. Hayır, işe yaramıyor. Peki ne yapacağım? Julie, bu hiç komik değil. Sana göstereceğim. Tamam tamam, bana dokunmayın, çiziyorum. Ve kolyeyi nasıl çizeceğimi kesinlikle bilmiyorum. Ama diğerleri de olmamalı. Mira, alına ama bu tutkaldan gücünün kendini hissetmelisin. Her şey mükemmel gidiyor. Sadece birkaç damla kırmızı tutkal eklemeliyim. Çok iyi. Bu ne? Şişe neden elime yapıştı?
What's the matter with you?
Julie, bunların hepsini sen mi yaptın? Ben mi? Hayır, Vita yaptı. Öyle mi? O zaman o yapıştırıcının ne kadar iyi olduğunu öğrenmek zorunda kalacak. Ama kolunda değil, yüzünde. Al sana. Bence çok yakıştı. Yardım edin, bunu çıkarın benden.
Uh-oh.
Hayır. Yüzüm yok.
No!
Tamam, kaşlarımı yerine koymalıyım. Nina, benimle ilişmeye girmemeliydin. Şimdi sana göstereceğim. Durun, zaman doldu. Bize ne çizdiğinizi gösterin.
Come on!
Vita, yine kötü yaptın. Bu korkunç bir iş. Sadece alınma.
Julie, sen daha iyi değilsin. Kızlar, size ne oldu? Nasıl resim yapmayı biliyorsunuz ama. Mila, iyi ki sen varsın. Beni mutlu ettin. Sanırım kimsenin ödülünün kim olacağına şüphesi yok. Mila, tebrikler. Vay canına, ne kadar güzel. Şimdi ben en güzel kız olacağım. Julie, bunu sen mi istiyorsun? Onu kullanmana izin vermemi ister misin? Tabii ki istiyorsun ama sana vermeyeceğim. Seni yalancı. O zaman kimseye olmayacak. Ne yaptın sen? Ay, ben kendimi prenses hissetmiştim. Çok güzeldi. Kızlar, yüzlerinizi görmeliydiniz. Hiçbir kolye onları düzeltemez. Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu.
Oh!
Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim. Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mila haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor.
Huh?
Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor.
Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağını oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim. Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala. Yapma ya. Bir saniye. Bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu anı ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum.
Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Julie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipop'u bana ver. Onun nasıl davranacağımı biliyorum. Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım. Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır, olmuyor. Alex, ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mila, hemen lollipopumu geri ver. Lütfen, onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala, çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex. Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie, bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex, görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eylemek için bir sebep yok Mila.
Okay.
Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam, kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex, bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Jolie? İğrenç. Ödeştik artık Alex.